Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugün sizlerle birlikte göz kalemi ya da eyeliner'ın nasıl daha kolay çekilebileceğini göstereceğim. Aslında ben bunu hiçbir yerde görmedim. Benim aklıma böyle bir şey geldi. Bugün yapışkan kağıt kullanacağız. Yani bu şekilde yapışkan kağıtlardan. Ben mesela sarıyı aldım. Bu şekilde yapışkan olan tarafını bu şekilde ben kestim ve gözümün aslında benziyor. Kağıtla yapım gibi bir şey. Gözümün hizasına bu şekilde yapıştırdım. Oh, gözümde böyle bir şey olmuş, hiç iyi bir şey gibi gözükmüyor. Evet ve açıyorum. Evet. Ve bu şekilde göz kalemi uygulamaya başlıyorum. Ay, nasıl uygulayacağımı da ya kameradan. Evet, taslağımı taslak diyorum ya. Modelini çıkartmaya başladım arkadaşlar. Bu şekilde. Tabii şimdi içini dolduracağım. Evet. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Daha da yakına geleyim. Aa, bu arada kuyruğu doldurmamışım. Evet, oldu. Bence gayet de güzel oldu. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bu videoda aslında biz size ilk videoda Facebook sayfamızın linkini vermiştik. Fakat bizim bir tane daha Facebook sayfamız var. Daha doğrusu Yaren'in değil, bu benim Facebook sayfam. Fakat bunda daha çok moda ve eğlence değil de daha çok trolleri seven arkadaşlar için, yani komik fotoğrafları görmek isteyenler troll kafası sayfamıza da bakabilirler. Tam buraya koyacağım linkini. <laughs> Tam şuraya. Evet, koyacağım. Siz de oraya gider bakarsınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.